İksir golemi evrimli olsaydı evrimi nasıl bulurdu? İksir golemi çölde yürür. İksir golemi agalarıyla beraber yürümeye devam etti. Yani agaları dediğimde yani çoğalmış hali. İksir golemi geç olduğu için yıldızlar izlerken kayan bir yıldız görür. İksir golemi bir dilek tutar. Tuttuğu dilek şöyledir. Ne olur bana da evrim gelsin. İksir golemi sabah uyanınca agalarıyla keşfe devam eder. İksir golemi bir taş bulur ve onu eller. İksir goleminin karşısına iskeletler çıkar. İksir golemi yeni gücüyle etrafına elektroşok falan vererekten iskeletleri haklar. Sonra iksir golemi bir anda evrimleşir ve artık çok daha güçlüdür. Sizce gerçekten iksir golemine evrim gelirse ne olur?